Herkese hayırlı Ramazanlar. Öncelikle Scroll hemen göstereyim size. Scroll Alpha testnet'i MetaMask'ınıza buradan ekleyeceksiniz. Bu, bu şekilde. Sonrasında ben Ethereum'larımı aldım. Ee, Alchemy'yi kullanabilirsiniz. Go L T H buradan alın. Scroll Alpha ben daha demin bir işledim. Bir daha göstereyim size. Hemen sıfır nokta bir bir işleyelim. Orbiter'de kullanabiliriz. Orbiter'de vardı bu. Hmm. Tekrardan bakarız ona. O zaman kendi bir içinden devam ederiz. Abi ben zaten gönderdim ama Orbiter'da da vardı daha öncesinde. Hmm. Kapat abi. Tamam. Yolladık. Scroll Alpha, Uniswap V üç hemen geçelim. Cüzdanımızı bağlayalım. Wrapped Ether. dört beş dakika sonra gelecek Ethereum'larım. Ne yapacağım? Gelirim sıfır nokta bire W E T H alırım. Sarmalanmış E T H alırım. Bunu gelirim havuza, yeni pozisyon aç derim. Ve E T H E T H V E T H. En iyi havuzlar. Buradan şöyle yapalım. U S D C. U S D C.
Şu kontrat adresini aldım. U S D C, Ethereum, buradan da likidite sağlayacağız. Kontrat adresini gösterdiğim gibi alırsınız. Ethereum'la da U S D C alırız. Sonrasında geliriz. S N C Swap'a geliriz. Ne yaparız Ethereum'larımız gelince? Buradan da U S D C alırız. Hemen pool'a gideriz. Abi aynen bu şekil. Hmm. Buradan on, bir. Hemen likidimizi de ekleriz. Faucet çalışıyor mu? Hmm. Yani işlemlerimiz bu kadar. Eğer faydalı olduysa kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar dilerim.